Efendim ne yapmalıyız ki gıdayı daha verimli, daha anlamlı ve daha ekonomik kullanalım? Bugün biraz bunu konuşacağız. Çünkü son dönemde en fazla etkilendiğimiz konulardan biri gıda enflasyonu. Gıda enflasyonundan kurtulmanın değişik yöntemleri var. Belki günümüzde teknolojiyi kullanarak da bu enflasyonu alt etmek için bir motivasyon sağlayabiliriz. Konuyu en iyi bilen isimlerden biri Tamer Aktaş. Sevgili Tamer, gıda sektöründe çok inovatif işler yaparak önemli adımlar atan bir genç girişimci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok güzel her şey. Sizler de iyisiniz umarım.
Evet. Gerçekten inovatif işler yapıyorsunuz. Onlara geçeceğiz ama hemen şeyden girelim. Yani siz gıdayı muhafaza ederek o istenilen zamanda kullanma noktasında başarılı işler yapıyorsunuz.
Evet, teşekkür ederiz.
Bu konuda bize ne diyeceksiniz? Bir algı da var. Yani gıdayı muhafaza ettiğinizde, koruduğunuzda ya da dondurduğunuzda çok işte şeyinden kaybediyor, vitamininden ya da tadından, lezzetinden kaybediyor şeklinde bir değerlendirme var. Böyle bir algı var.
Evet.
Herhalde bazı şeyler şehir efsanesi şeklinde geliyor ya, bu da öyle bir şey diye not düşmüşler buraya. Siz anlatırsanız daha iyi öğreneceğiz.
Evet. Evet, tabii ki. Bildiğiniz gibi bizim bir tarafımız dondurulmuş ürün, dondurulmuş unlu mamuller üretip hem dünyaya hem Türkiye'ye satışını gerçekleştiriyoruz. Bu hem market kanallarına hem ev dışı tüketim kanallarıyla tüketiciye hem son noktada hem de Horeca kanalında da ulaşmış oluyoruz. Onun dışında bir de restoran taraflarımız da var. Yani hem dondurulmuş ürünü üreten hem de kullanan, ev dışında da kullanan bir yapıdayız. Dondurarak ürünü saklamak, bir gıdayı besin değerlerinden ve ürünün bileşen yapısından hiçbir şey kaybetmeden saklamanın en doğru yoludur. Hele de doğru proseste çekirdek ısısını -40 gibi bir sıcaklıkta hızlı şokladığımızda en verimli saklama koşulunu elde etmiş oluyoruz. Buna kesinlikle hem bütün ürün bileşenlerini, ürünün yapısından da bir şey vermiyorsunuz.
Özelliklerini koruyarak değil mi?
Aynı zamanda bütün vitaminleriyle birlikte yani tazeyi aslında dondurmuş zamanını durdurmuş oluyoruz.
Durdurmuş oluyoruz.
Tabii bunun dışında kurutma, konserve yapma gibi de birçok teknikler var. Ama
Yani bu yıllarca kullanılan gıdayı muhafaza etmek yıllar, turşu en şey değil mi? Bunun en bilinen yöntemi.
tabii yani sonuçta bir coğrafyada yaşıyoruz ki bu dünyanın her yerinde geçerli ama kışı var, yazı var, yazın olan sebze var, ürün var, kışın olan olmayan var.
Evet.
O yüzden bunu mevsiminde işleyip dondurmak veya konserve yapmak veya kurutmak veya vakumlayarak saklamak hepsi var.
Burada bir katkı maddesi hikayesi var.
Var mıdır böyle bir şey? Katkı maddesi kullanılıyor.
Şöyle yani katkı maddesi derken katkı maddesi kötü bir şey değil ilk başta.
Zararlı katkı maddesi. Ben düzelteyim o zaman.
Zararlı katkı maddesi aynen öyle. Sonuçta biz turşuya da sirke koyuyoruz.
Evet. Evet.
Bu da bir korumak için katkı maddesi.
Katkı maddesi.
Tuz aynı şekilde, su, hepsi bir katkı maddesi.
Su koyuyorsunuz, o da bir katkı maddesi.
Uygun ölçeklerde katkı maddesi kullanmak aslında ürünün hem daha sağlıklı hale ve besin değerlerinden bir kayıp olmaması haline getiriyor.
Hem lezzet.
Ama bizler dondurulmuş ürünlerde katkı maddesi kullanmaya ihtiyaç duymuyoruz. Yani aslında bu tabii ki bizim firmamız veya bizim gibi çalışan firmalar için geçerli.
Güzel.
Ama bazı geliştiriciler, koruyucular kullanan firmalar da olabilir. Aslında burada en iyi prosedür var ve bunların belli bir ölçüleri var.
Onunla ilgili bir prosedür de vardır zaten, değil mi? Ha.
Evet. Bu ölçünün üzerine verilen izinler var, yüzdelikler var.
Ama biz kullanmıyoruz diyorsun.
Bunun üzerine çıkar. Biz hiçbir ürünümüze çok vardır diye düşünüyorum.
Sizin gibi de kullanmayanlar var anladım kadarıyla.
Özellikle sebzelerde.
Yani katkı maddesi kullanmadan bir ürünü dondurulmuş hale getirmek mümkün.
Hı hı. Evet.
Ve o ürünü de en tap zamanında, en lezzetli zamanında, en fiyatı uygun zamanda alıp fiyatını bütün yıla yayarak uygun hale getirmek gibi bir...
Evet. Tabii tabii. Aynen öyle. Biz mesela sanayi tarafında çok kullanıyoruz sebzelerimizi. Doğal olarak Ağustos ayında en güzel domatesin olduğu veya Temmuz, Ağustos en güzel hasat mevsiminde ürünümüzü alıp istediğimiz ölçülerde doğratıp sonra doğru proseste şoklatabiliyoruz ve bütün yıl bunu o fiyatta kullanabiliyoruz. Tabii bunun bir stok maliyeti var.
Evet.
Günümüzde enerji maliyetleri yüksek ama
Doğru. Ama stok maliyeti fiyat maliyetinin yanında hiçbir şey değil bence.
kesinlikle ve aynı zamanda da ürün kalitesi olarak da sonuçta bizim Ocak ayında o aynı kalitedeki domatesi hiçbir zaman alamayacağız, kullanamayacağımız için mevsiminde bunları yapmak bize ürün kalitesinde de katkı sağlamış oluyor.
Doğru. Doğru. Sizin bir Ordu'da fabrika var.
Evet, bir tane Giresun'da var.
Giresun'da olacak.
Evet.
O var mı? Olacak mı?
Bayramdan sonra üretime başlıyor.
Bayramdan sonra üretime başlıyor.
Yani aynen öyle.
Bir de sonra Balıkesir'de.
Bir de Balıkesir'de de bir pizza fabrikası yapıyoruz. Biz bildiğiniz gibi hepimizin tutkuyla sevdiği hemen hemen her pazar günü ya iç hazırlayarak ya da restorantına gidip yediğimiz pideleri üretiyoruz.
Evet.
Hem iç pazarda hem de yurt dışında 40 ülkeye yaklaşık.
İşte bu dondurulmuş, yani bu teknolojiyi mi diyeyim, bu yöntemi kullanarak siz Amerika'nın iç hatlardaki en büyük uçak firmasına, dış hatlarda da var ama yani iç hatlarda o tek yaygın, evet.
Evet. Sadece iç değil dış hatlarda da. Evet. Çok yaygın. Business'larında bile. Evet.
O firmaya pide satıyorsun.
Aynen doğrudur.
Evet.
Çünkü biz pideyi önceden restoranımızda sadece bize gelene satabiliyorduk. Ama bu teknikle hem ürün kalitesinden hiçbir ödün vermeden hem de çok hızlı ve saklama süresi uzun bir şekilde 40 ülkeye satışını gerçekleştirebiliyoruz. Bu da dondurulmanın, yani dondurarak bir ürünü saklamanın diğer avantajlarından bir tanesi.
Dünyaya açılmanın da sizin açınızdan bir yöntemi oldu bu.
Evet.
Yani dünyanın dört bir yanına. Hem bu arada şunu da bu arada antiparantez belirtelim. Siz Karadeniz'in o birbirinden lezzetli otlarını da dondurarak yılın her mevsiminde bulunacak.
Evet.
Yani şimdi Karadenizler beni çok iyi anlıyorlar tabii.
Evet.
O otlar bazı mevsimlerde, bazı aylarda sadece oluyor. Ama sizin sayenizde yılın her mevsimine o otların bulunacak hale geldiğini biliyoruz.
Evet. Evet, doğrudur. Özellikle çiftçilerimizle biz birkaç köy muhtarlarıyla da görüşerek çiftçilerimizden mevsiminde örneğin ısırgan otu, sakarcı otu diye bildiğimiz bizim Karadeniz yöresel otlarından alımlarını gerçekleştiriyoruz. Doğru prosesle bunu işleyip yıl boyu kullanılacak hale getirebiliyoruz. Yine pidede uyguladığımız aynı prosesi aslında sebzede de işlemiş oluyoruz yani.
Aynı proses. Bu şeyde Balıkesir'de sadece pide mi üreteceksiniz? Nereye satacaksınız?
Balıkesir'de sadece pizza üretiyoruz.
Pizza.
Evet, evet.
Nereye satacaksın?
Balıkesir sadece pizza.
Bütün Türkiye'ye.
Yine yurtlu, yani biz %70 ihracat çalışan bir firmayız.
Yurt içi, yurt dışı.
Yine aynı oranı koruyarak iç pazar ve yurt dışına çalışmayı düşünüyoruz, satış yapmayı düşünüyoruz.
Ben sizi SIAL fuarında görmüştüm.
Evet.
Sizin standın önünde kuyruk vardı. Oraya et götüremediğiniz için, Avrupa Birliği'nin o konuda kısıtlamaları olduğu için çikolatalı pide yapmıştınız ve herkes kuyruktaydı.
Evet.
Şimdi onu da aşmanın yolunu buldunuz. İtalya'da pide fabrikası yapıyorsunuz.
Evet. Bir yatırımımız da orada olacak. Evet, evet. Ya şimdi tabii ki etli ürünü gönderemediğimiz ülke sayısı çok fazla olduğu için ki pide deyince de akla ilk o gelir aslında. O yüzden biz hep bizi yeni ürünler geliştirmeye itti aslında. Bu kötü de olmadı bizim için. İşte bir çikolatalı pideyi yaptık zamanında. Ordu'da bulunan bir çikolata fabrikasından ciddi bir çalışma yapıp ısıya dayanıklı, tamamen bilimsel çalışmaları yapılmış Pidella isminde yeni bir ürün yaptık ve Amerika'daki uçaklarda satışını sağladık bunun. Uçaklarda ikram edildi. Bizim Ordu'da üretilen fındıkla yapılan çikolatamız ve %75 kadın çalışanlarımızın ürettiği pidelerimizle Amerika'nın iç hatlarında, dış hatlarında ürünlerimizi ikram etmiş olduk.
Kullanılabiliyor.
Evet, evet.
Evet. Ya İtalya'da İtalyan Milli Hava Yolu'na da, yani şimdi ismini vermeyelim.
İtalya'da da evet.
Oraya da pizza yerine pide satmaya muvaffak olmuş. Çok önemli bir başarı imza atmış bir girişimci karşımızda aslında oturuyor.
Evet. Evet, evet.
Yani o da bizim gurur kaynağımız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani pizzayı pideyle yenen adam diye öyle tanınıyor.
Evet, tabii öyle görünüyor.
Şimdi şöyle bir bu anlattıklarınızdan bakınca, yani uyguladığınız yöntem, yerelden çıkıp önce ulusala sonra evrensele gitme yöntemi. Türkiye bu gıda işinde daha da iyi olacak gibi sanki sizin yaptığınız yatırımlara da bakınca onu görüyoruz.
Tabii, tabii.
Öyle değerlendirebilir miyiz?
Yani kesinlikle biz daha önceki bir konuşmamızda da söylediğimi hatırlıyorum. Türkiye dünyanın gıda fabrikası olabilecek nitelikte. Çünkü bizim toprağımızdan gastronomi fışkırıyor. Birçok ürünümüz var. Özellikle de böyle bir ürünü sanayileştirip uzun süre saklama prosesine sahip olduğumuzda Türkiye bence dünyaya çok güzel gıda ürünleri ihracı yapabilecek bir ülke.
Biraz vizyoner olmak lazım. Mesela size de demişler.
Cesaretli olmak lazım.
Ha, cesaret doğru.
Evet, evet.
Yani mesela siz işte Ordu'nun önemli gıda markalarından biriydiniz.
Evet.
İşte birkaç tane restoran vardı. Ordu'da yetinebilirdiniz. İstanbul'a, başka yerlere, dünyaya açılmak gibi bir misyonunuz olmuş. Yani yapma, otur oturduğun yerde demişlerdir herhalde size.
Tabii ki çok <laughs> yani ben bile dedim bazen kendime neden diye ama o kafadaki girişimcilik ruhu veya koyulan bir hedef.
Çok dediler. Evet. Evet.
Ben 2007 yılında bir konuşmada bir restoran açılışında tabii biz pide gerçekten bizim için tutkuluyla yediğimiz, tükettiğimiz bir ürün, sadece benim değil tüm Karadenizlerin.
Evet.
Orada bu lezzeti tüm dünya tatmalı demiştim. O gün bugün gidiyoruz, bütün dünyaya ürün tattırmak için çabalıyoruz.
Aslında pideye karşı bir şeyimiz de var, bir borcumuz da var.
Evet.
Çünkü İtalya'ya baktığımızda pizza dünyanın her yerinde var.
Tabii.
Yani biz de aynı şekilde pideyi dünyanın her yerinde taşıyabiliriz aslında baktığımızda.
Kesinlikle yine bunun bir yolu işte raflara sokmakta, ev dışı tüketim kanallarında kullanılmakta.
Evet. Doğru.
Diğer yolu da restoran ve fast food taraflarıyla büyütmek. Bir yatırımımız da orada büyüyor bizim. Yerinde ürettiğimiz restoranların dışında bir de pidenin fast food halini oluşturduk.
Hmm.
Türkiye'den çok önemli marka çıkarmayı hedefliyoruz. Şu an projelerimiz başladı. Londra'da bir mağazaya teklif verdik. Kiralama teklifi. Oradan dönecek olumlu olumsuz sonuçları bekliyoruz. Yani ilk Londra'dan da başlatmayı düşünüyoruz. Türkiye ile eş zamanlı olarak.
Fast food zinciri haline dön.
Yani pidenin fast food halini düşün. Yani daha hızlı alabileceğiniz, böyle dondurulmuş prosesle işlenen, lezzetinden hiçbir şey kaybetmemiş, daha pratik, 2 dakikada ürününüzü alıp tüketmeye başlayabileceğiniz, dünyadan pideye bakarak geliştirdiğimiz bir konsept.
Ha, hızlı alalım.
Önce kendimiz açmayı düşünüyoruz. Daha sonrasında da franchise modeliyle bu markamızı büyütmek ve Türkiye'nin en değerli markaları arasında yer almak istiyoruz.
Şimdi şey o
Biliyorsunuz ISO 500 açıklandı geçen hafta. Onların içerisinde bir gıda markasının olması kesinlikle şart.
şart değil mi?
Çünkü az önce de söylediğim gibi Türkiye bir gıda, gastronomi memleketi.
Yani gastronomi, gıda, her şeyin üretildiği.
Bizim dünyaya yayılmış bir dönerimiz varken böyle markalaşma çalışmalarının bir an önce yapılıp değer kazanmamız şart.
Evet. Markalaşmadığınız zaman olmuyor bu işler. Yani aynı şekilde yani dünyanın neresine giderseniz gidin, adını vermek istemiyorum.
Kesinlikle olmuyor.
Bir pizzayı yediğinizde aşağı yukarı diğerine benzer özellikleri taşıyor.
Evet.
Aynı şekilde bir burger yediğinizde aynı özellikleri taşıyor. Biz de işte dönerde, kebapta, pidede bunu yakalarsak Türk pidesini dünyanın neresinde yerseniz yiyin aynı aşağı yukarı özellikler taşıyan bir noktaya taşıyabilirsek çok şey değişebilir.
Tabii ki biz bunun vakfını bile kurmayı düşünüyoruz. Yani çünkü bizim ülkemizde birçok pide çeşidi var biliyorsunuz.
Doğru.
O vakfı da bir kaldıraç olarak kullanarak bir ustalar yetiştirmek, standartlarını oluşturmak.
Ustalar yetiştirmek. Ha?
Çünkü pidenin en büyük sorunu örneğin, yani pizzayla karşılaştığınız için pideyi söylüyorum. Henüz standartları oturmamış. Her yerde farklı şekilde yapılabiliyor ama pizzaya dediğinizde dünyanın neresine giderseniz gidin birbirine yakın pizzalar yersiniz.
Doğru.
Çok iyisi vardır, çok kötüsü vardır ama yine de birbirine yakın ürünler yersiniz.
Evet, doğru.
Biz de bunu sağlamak istiyoruz. Bununla ilgili bir vakıf oluşumu içerisindeyiz, düşünüyoruz.
Aa, çok güzel.
Evet. Yani Türkiye'deki tüm coğrafi işareti olan özellikle ürünleri, pidelerimizi alıp reçetelerini belki meç edip en güzelini yapıp yine diğerlerine de isimlerini koyarak böyle menülerde yürütmesini istiyoruz.
Yürüyebiliriz diyorsunuz. Evet, bu arada hemşerilerinizden, daha doğrusu hemşerilerimizden sorular geliyor. Mesela galdirik vesaire diye saymışlar biraz önce saydığınız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Bunları nasıl ulaşabiliriz diye. Nerelerde? Dondurulmuş olarak marketlerde yok mu? Online'de.
Marketler biz bunu sadece online'da diyor.
Online'den.
Sadece kendi tüketim, kendi restoranlarımızda tüketmek ve restoranlarımıza gelen misafirlerimize satışını gerçekleştiriyoruz.
Ha. Ha, kendi restoranlarınız. Anladım.
Yani sadece bizim restoranlarımızdan alabilirler şu anda. Ama dondurulmuş soğuk zincir sevkiyatları da gelişiyor her geçen gün. Çok yakında mikro dağıtım tabii.
Ha, bir o tabii onu online satabilmeniz için zincirin kırılmaması lazım.
Soğuk zinciri bozmamak aynen öyle, çok önemli. Yani burada hepimize, yani biz doğru ürünü üreteceğiz. Tüketiciye de mesela çözülmüş bir ürünü tekrar dondurmaması gerekli. Bu çok tehlikeli. Yani burada onun da dikkat etmesi gereken şeyler var.
Bunun altını çizelim. Çözülmüş ürünü yeniden dondurmak doğru değil.
Evet. Çok doğru değil.
Doğru.
Orada mikroorganizmalar üremeye başlar çünkü.
Çözüldüğü anda onu tüketeceksin.
Çözüldü, tüketeceğiz veya artı 4'te saklayarak devam edeceğiz. Mesela bir yılken dondurulmuşken ömrü çözdürdük.
Ha.
Onun ömrü artık bir haftaya düştü. O bir hafta içinde tüketeceğiz onu.
Bir haftaya düş.
Tekrar dondurursak mikroorganizmalarıyla birlikte.
Ona taze ürün muamelesi yapacaksınız çözüldüğü anda.
Aynen öyle. Taze ürün neyse odur. Evet, çözüldükten sonra tekrar dondurmamak lazım.
Ha, evet, çözüldükten sonra. Bunlar önemli mesela.
Yapısı bozulur çok. Bir de bizim tabii vatandaşımıza, tüketiciye düşen önemli görevlerden birisi de etiket okumak. Biz çok okuma alışkanlığımız yok biliyorsunuz.
Bunlar yazıyor aslında diyorsunuz.
Evet. Her şey yazıyor. Yani nasıl pişirilir, ne olur, içindekiler kısmında da yazıyor. Yani bir algı var işte, katkı maddesi var algısı var. Ya belki faydalı katkı maddesi var içinde. Bitkisel katkı maddeleri var. Yani işlenmiş gıdayla kötü katkı maddeleri uygulanmış gıda bir tarafa, bir de katkı maddesi söylediğim gibi turşuya sirke koyuyoruz, tuz koyuyoruz, limon tuzu koyuyoruz. Bunlar da katkı maddesi ve zararlı değil tabii ki.
O yüzden etiketi iyi okuyup içeriğini anlamak lazım.
Bu etiketi iyi okumak lazım. Bizde de bütün ayrıntılar etikette belirtilmiştir diyorsun.
Evet.
Bu arada siz yani inovasyonla ilgili de özellikle fabrikanın bir bölümünde çok önemli çalışmalar, deneme çalışmaları yapıyorsunuz.
Evet, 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 evet. Evet.
Orası nasıl gidiyor? Verimli sonuçlar alıyor musunuz?
Çok güzel. Tabii bütün ürünlerimizi orada geliştiriyoruz ve bu çalıştığımız dünyadaki hava yollarından evet birçok var.
Mesela size özel ürünler var biliyorum yani.
Yani bu hem restoran menülerimize hizmet veriyor Ar-Ge merkezimiz, hem de üretimini yaptığımız fabrikadaki ürünlerimize ürün geliştiriyoruz.
Evet.
Burada yeni içerikler geliştiriyoruz. İşte et olmadığında birçok içerik getiriyor. Yani enginarlı pide bile yaptık ve
Güzel.
işte Fransa'nın meşhur yemeği, o türlü gibi yemekleri var. Onlarla bile pide yaparak ülkelere satışını gerçekleştirdik ve bu tüm ürünlerimizi burada geliştiriyoruz. Özellikle mesela kendi bu yöresel otlarımızı kullanarak geliştirdiğimiz birçok pide çeşitimiz oldu. Örneğin ısırgan otlu hamurumuz var mesela. İşte sakarca otlu, beğendili, peynirli pidemiz var. Yurt dışında yine uçaklarda ikram edilebilen. Bu tarafta hizmet veriyor bize Ar-Ge mutfağımız.
Isırgan da bu arada Karadeniz mutfağının artık olmazsa olmazları haline geldi.
Evet. Tabii.
Giresun'da da çok evet, karalahana ve ısırgan kırmızı çizgimiz haline geldi.
Karalahana ve ısırgan özellikle bizim. Evet, evet, evet. Kırmızı çizgi oldu, doğrudur.
Evet, yani karalahana, evet, mısır ekmeği, karalahana.
Mısır ekmeği, evet. <laughs> Evet.
Biz Yeşil Lezzetler Festivali'ndeydik Giresun'da. Şeyi gördüm, hep karalahana, ısırgan çorbası vesairesi, işte biraz önce sizin söylediğiniz gibi çok değişik şeyleri gözlemledik, gördük.
Evet.
Sizin de bu çalışmalarınızın belki bu gelişmeye önemli katkıları olmuş olabilir.
Kesinlikle olacak. Mesela yine fındık yaprağından sarma konuştuk. Mesela bunlar da artık güzel bir buluş, güzel bir inovasyon.
Evet, değil mi? Yani müthiş bir buluş yani o da.
Bunun da dünyaya satılmaması için hiçbir neden yok. Bu tip ürünlerin
Siz de değişik tatlı çeşitleri de deniyorsunuz bu arada, değil mi?
evet tabii kendimiz geliştiriyoruz.
Karadeniz'e özgü, Ordu'ya özgü ya da size özgü tatlı çeşidi.
Evet. Ya özellikle yani tabii bizim merkezimiz, fabrikalarımız Ordu'da olduğu için ve Ordu'nun da en önemli gelir ve tarım ürünü fındık.
Fındık, fındığa.
Fındıktan birçok ürün geliştirmeye çalışıyoruz. Fındığı kullanarak. Çünkü fındık şu an sadece çikolata sektöründe ham madde olarak kullanılıyor. Yani tek başına çerez olarak veya bir ürünle birlikte tüketilmesi daha az. Biz bunu biraz daha yoğunlaştırmaya, tüketimini hızlandırmaya, daha değerli bir hale getirmeye çalışıyoruz. Hem tatlıda, hem pidede, hem tuzluda. Mesela fındıklı köftemiz var restoranlarımızda.
Aa, çok ilginç.
Buralarda kullanarak fındığımızı daha çok kullanmak istiyoruz.
Böylece fındığın katma değerine de katkı sağlamış noktadasınız.
Evet, evet.
Biraz önce ifade ettiğimiz gibi siz gerçekten yerelden çıkmış, çok başarı hikayesi yazmış Türkiye'nin önemli gıda kuruluşlarından birini ortaya koydunuz ya da oluşturdunuz.
Ve altını çizdiğiniz gibi Türkiye gıdada önümüzdeki günlerde dünyanın gıda fabrikası olabilecek özelliklere sahip.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki ne yapılması lazım bunun için?
Yani yine tekrarlamış olayım, markalaşma şart.
Markalar.
Yani bir, evet yani ve güven kazanmamız.
Bir numara markalaşma.
Yani biz nasıl bir markete veya herhangi bir alışverişe gittiğimizde genelde markayı seçerek alıyoruz ürünümüzü. Burada markalaşma gerçekten önemli. Tabii bu markalaşmanın altında dolu olması gerek. Gerekli üretim proseslerine ve bilgisine sahip olmak gerek. Ondan sonrası bence ürün satılıyor. Özellikle gıda ürünü dünyada satış endişesi yaşamayan belki nadir sektörlerden birisi olabilir.
Çünkü yani ihtiyacımız gıdayı tüketmek zorundayız.
Gıda sektörü. Tüketmek zorundayız. Yani bunu pandemide de gördük, savaşta da gördük.
Bu markalaşma aynı zamanda katma değeri de, yani ürettiğinizin karşılığını alma şansı da size sağlıyor.
Evet. Kesinlikle.
O anlamda altını çizdiğiniz nokta çok önemli.
Marka değeri de yaratıyor. Evet.
Markalaştığınız zaman emeğiniz de karşılık bulmuş oluyor.
Karşılık buluyor. Tabii bu konuda tek başına yapılmayacak bir sürü izleyicimiz belki sorular soruyordur bu şekilde. Ülkemizin uyguladığı hem markalaşma destekleri, Turquality destekleri var. Bunları da arkamıza alarak markalaşma
Biraz gıdada Turquality almak zor mu? Yani orada biraz esnekleştirmek mi lazım?
şöyle aslında zor, şöyle yani eğer gereklilikleri tamamlayamazsanız zor.
Ha.
Herhangi esneyecek bir yer yok bence ve katı da olmalı.
Anladım.
Her kullanılmamalı.
Öyle mi?
Yani o gerçekten yerinde kullanılması gereken bir destek sistem. Çünkü çok güzel ucu açık.
Siz Turquality bitirmek üzeresiniz.
Bizim Turquality'mizi bitirmek üzere. Biz markalaşma çalışıyoruz şu anda. Turquality'mizi 3 ay içerisinde bitmiş olacak.
Çok güzel.
Ve bununla birlikte o restoran açılışlarımızla, dünyadaki restoran açılışlarımızla onun altını destekleyeceğiz.
Onu bağlı, yani fast food'u oraya mı bağlı mıydı?
Oraya bağlayacağız, evet.
Çok güzel.
Tüm faaliyetlerini, depolarımızı, ofislerimizi tamamen Turquality desteklerine bağlamak istiyoruz.
Yani dünyada pide zincirleri olan bir marka olmayı hedefliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
O çok enteresan olabilir yani.
Doğru. Olmalı da <laughs> çünkü gerçekten karşılığı olan bir ürün.
Bence size de uygun. Yani inovasyon deyince siz akla geliyorsunuz.
Evet, evet. Ki çok güzel konseptler geliştirdik. Mesela bizim pide restoranımızda, fast food restoranımızda insansız, tamamen hiç insan olmadan çalışılabilen bir test sistem geliştirdik.
Ha. Sistem kuruyor.
Yapay zekayla siparişinizi ve ödemenizi oluşturuyorsunuz. Arkada robot kollar ürünü hazırlayıp, dilimleyip kutusuna koyup sizlere veriyor. 24 saat açık, tamamen insan faktörü olmadan çalışabilecek tesisler geliştirdik.
Çok güzel. Heyecanla, merakla bekliyoruz bu zincirleri.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok başarılı olun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hep birlikte inşallah.
Hem markalarımızı dünyaya taşıyın, hem daha çok döviz girişi sağlayın. Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok önemli.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Nazik davetiniz için sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.